Saat kaç acaba ya? Burada zaman nasıl geçer Adem baba?
<laughs> Zaman görecelidir evlat. Sen hala dışarıdaki zamanı yaşıyorsun. Aklın dışarıda olduğu sürece buradaki zaman geçmez.
Yok ben kendim için şey etmedim yani. Dışarıdakiler merak etmiştir o yüzden şey yaptım yani.
Son pişmanlık fayda etmiyor tabii. Boş ver. Kafanın içine fazla dalarsan kaybolursun. Sen anlatmaya devam et. Evi aldığımıza neredeyse pişman olmuştum diyordun.
Büyük evin derdi de büyük oluyor. Yeni evde her gün yeni bir sorun karşıma çıktı.
Ne iyi ettik de bu evi aldık değil mi Haluk?
Ben eski evde de mutluydum. Büyük eve taşındık da ne oldu? Orada da iki kişiydik, burada da iki kişi.
Başlamayın Haluk.
Yapsaydık şu üçüncü çocuğu şu bahçeli evi de değerlendirmiş olurduk. Ne güzel böyle top oynardık bahçede. Ben onu böyle salıncakta sallardım. Ama...
Haluk.
Torun da gitti. Yani böyle torun keyfini yaşayamadan bir anda torun hasreti çekmeye başladı.
Söylenip durma Haluk. Yani çocuklar da ekmeklerinin derdinde.
Haluk Bey, söylenme stoklarınızı faturalara saklasanız iyi olur.
Ha. Niye? Anam! Biz eski evde karda kışta böyle bir doğalgaz faturası ödemedik. Eylül ortasında bu fatura ne?
Akşamları serin oluyor. Kombi açın diyen sizdiniz Haluk Bey. Yani ben ısıtmadım bile. Öyle bir kırılsın diye açtım, sonuç bu.
Haluk'cum yani Emine doğru söylüyor. Artık akşamları serin, hani hafif bir açmak lazım.
Ya bu öyle kombi açmakla falan bu fatura böyle gelmez. Göbek taşı ısıtsam böyle yüksek fatura gelmez.
Haluk'cum bak bu ev bizim eski evimizin en az 2 katı kadar. Doğal olarak da daha fazla doğalgaz harcıyoruz.
Yani şömineye para atsak, parayla ısınsak daha ucuza ısınacağız.
O zaman şöyle yapalım Haluk Bey. Yani kombi falan boş verin. Biz böyle bir tane kömür sobası koyalım odanın ortasına. Onu yakalım gitsin.
Evet.
Su faturası. Haluk hayatında ilk defa su faturası görüyormuş gibi davranma lütfen.
Ama hayatımda ilk defa bir su faturasında böyle bir rakam görüyorum Meltem Hanım. Hadi evin metrekaresi büyüdü, zor ısınıyoruz. Evle birlikte bizim metrekaremiz de mi büyüdü? Daha çok suyla mı yıkanıyoruz?
Ya Haluk Bey siz ne dediniz? Ya böyle çimleri soldurmayın, sulayın demediniz mi bahçeyi? Ne yapayım ben de her gün bahçeyi suluyorum.
Doğru söylüyor Haluk. Yani bizim eski evimizde bahçe yoktu ki sulayalım.
Vay. Sulu tarıma geçmişiz de haberimiz yok.
Çok yorgunum Şükrü.
Hayırdır abi?
Haluk Beyler villaya taşındı taşınalı koca villayı temizlemekten Emine'nin canı çıkıyor oğlum.
Normaldir. Kaç yüz metrekare ev. Öteki evin iki katı. Temizlemesi zor olur.
Temizliği Emine yapıyor. Sen niye yoruluyorsun Hüseyin?
Ya Emine yorulunca evdeki bazı işleri ben yapmak zorunda kalıyorum Yakup.
Ne diyorsun sen Hüseyin abi? Evde iş mi yapıyorsun? Ev işi delikanlıyı bozar.
Ne yapayım Şükrü? Mesela çay istiyorum, kendi çayımı kendim alıyorum. Emine yorgun olduğu için kıyamıyorum be abicim.
Kendi çayını kendin mi alıyorsun?
Aynen Şükrü.
Light erkek olmuşsun sen Hüseyin.
Saptama yapma Yakup, çay yap.
Dikkat et de iş yaparken incilerin dökülmesin Hüseyin.
Bana bak Yakup. Dikkat et de ağzındaki incileri ben dökmeyeyim şimdi. Adamı hasta etme.
Meğer biz ev yerine hamam satın almışız da haberimiz yok. Bu kadar doğalgaz su faturası gelir mi?
Haluk Bey, eskiden iki kişiydiniz. Hadi benle üç. Ama şimdi tam beş kişiyiz.
Ne beşi ya?
E Haluk'cum yani.
Bunlar gene mi burada?
Sabah erkenden geldiler.
Yoksa doğalgaz faturası çok geldi diye doğalgaz memurunu mu dövdün?
Yok be baba. Sorun sadece faturalar değil ki. Işığı gören herkes para diye kapıma dayandı.
Emine yengenin yorulması normal Hüseyin abi. Haluk abilerin evi iki ev büyüklüğünde.
Doğru söylüyorsun Şükrü. Neredeyse iki ev temizliyor.
Hatice öyle bir evde çalışsaydı ben iki ev parası isterdim Hüseyin abi.
Doğru söylüyorsun Şükrü. Emine'nin maaşı iki katı olması lazım. Zam isteyeceğiz.
İsteyelim abi. Zam istemek bizim işimiz.
Haluk abilerin evi kaç katlı?
2,5.
2,5. Yani bizim 2,5 kat fazla istememiz lazım.
Evet abi. Haluk abilerin evi Forlex olsaydı yaşamıştın Hüseyin abi.
Forlex ne Şükrü?
Dubleks iki katlı, triplex üç, fourlex de dört katlı demek Hüseyin abi.
Vay be! Yani Haluk abiler gökdelende otursalar şayet bizim Emine 30 kat para alacak be.
Aç tavuklar, buğday ambarını ne zaman boşaltıyorsunuz?
Şükrü, şu adama söyle içeri girsin. Stres yapmaya başladım yine.
Girdi zaten abi.